Da kardeş dedim bu ya. <laughs> Ne yaparsın?
Oo, hadi. Ha. Ne?
Taşı
Hadi hayırlı olsun.
Karabiber. Ne vardı bunun içinde?
Dört.
Dört! Gördünüz mü işte? Yine danı ne mi? Sakin olun lan. Oh. Ha şimdi rahatla. Girişte aynı yerde buluşmasın ne bunlar. Tamamdır. Aa!
Ha? Ha?
Five minutes later.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Abimler yok burada. Şu anda Muhammed'le beraber inşallah YouTube'daki videolara devam edeceğiz. Yani çok da kardeş dedim oldu ya. <laughs> Ee, bir oyunumuz var. Cezalı dart. Dört tane karışım yapacağız. Acı biber ve kafaya yumurta var. Altı tane ceza. Ödüllerimiz de var burada. Üç tane ödülümüz var. Ee, çikolata, Danone, ayran, Didi bırak. <laughs> Evet, şimdi karışımlara geçiyoruz. Karışımlarımız bitti arkadaşlar. Şimdi ödüllerimiz belli, cezalarımız belli. Oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi dartı anlatayım. Dart birden dokuza kadar sayılarımız var. Cezalarımız yazılmış. birden dokuza kadar reji tarafından numaralandırılacaklar ve biz bilmeyeceğiz ne cezası olduğunu. Tarafımızı seçme seçimini yapacağız şimdi.
Bugün seçim olsa oyunu bana verir misin?
Uzattı. Tuttum.
Yeşil.
Kırmızı takım ben.
Yeşil takım ben.
Kim başlayacağını taş kağıt makasla belirleyecek. Kaybeden ilk başlar.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Tamam, saniye değil.
Hadi.
Yedi.
yedi. Evet, cezayı bekliyoruz.
Evet, ceza neymiş?
Üçüncü karışım.
Üçüncü karışım.
Üçüncü karışım.
Üçüncü karışım.
Ketçap.
Ben içeyim o zaman. Öyle mi?
Sirke bir de
<laughs>
al bakalım hadi. Oo. Hadi. Ha. Ne? İçtin mi?
Su. Su götür ya.
Yani.
Oğlum getirsene suyu, damacana getir oradan.
Kardeş.
Hamsi hamsi style.
Kaç?
Dört.
Danone.
Tamam ne ya ana?
<laughs> Allah'ın sevgili kuluymuş. Bu fakirliğin sembolüdür. <laughs> Oo.
Ne yaparsın? Ayıp değil mi?
Değil.
Nasıl değil?
Mahvedeceğim.
İlahe illallah.
Dört. Dört.
Dört! Gördünüz mü işte? Yine tanı ne mi? Ben yiyorum. Ha işte. Aç. Ha tanı var ya burada.
Acının işi var oğlum, ye.
Acı bir şey var. Kaşık yok mu? Niye seven? Ne oldu şimdi? He?
Fark etmez, benim ben de.
Sen az, sağ hazırlattım onu, şimdi yiyeyim.
Yarasın yarasın. Oh.
Allah razı olsun.
E tamam.
Demin giden sonra daha buraya geldim. Sıra bende. Uç!
Üç.
Üçü vurduk arkadaşlar.
Acayip.
Allah rahmet eylesin. Gel, gel.
Esra inşallah telefon titremiyordur çok.
Şu çekirdek püh, ne fena bir alışkanlıkmış.
Birinci.
İkinci karışım mı?
Ne?
Ah!
<laughs>
Zehir, zehir arkadaşlar. Karabiber. Ne vardı bunun içinde?
Pul biber.
Karabiber, pul biber, soda, e, sirke, yumurta da var onda.
Yumurta. Yumurta da var onda.
He. Ya yomdu al abi.
Oo, Muhammed Baba içecek. Buyur Muhammedciğim. Allah rahmet eylesin kardeşim. Bir yudum içsen yeter. İçiyor. Dın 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 dın. Tamamdır. Geçti, geçti oğlum. Şimdi benim cezam geliyor.
Euzubillah.
Hak! Yedi.
Yedi.
Karışım.
Üçüncü karışım.
Üçüncü
Ya üçüncü karışımı ben içtim.
Sen bir daha içeceksin demek.
İç bakalım.
Ya o habası koy su.
Buyur bakalım.
Habası koy su. Hadi.
Ha su. Yere tükürdü mü bir yudum daha alırsın. Yut. Yut. Yut ne? Ne var bunda?
Ver.
Ha? He? He? Bu su. He? Aferin.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar Hataş. Atladı.
Evet arkadaşlar. Kaçırdım, tardı kaçırdığım için.
Şu olmaz.
Şimdi <laughs> Muhammed'in az önce çektiği cezayı şu anda kaçırdığım için ben çekeceğim. Yani ikinci karışımı ben de içeceğim şu anda. Cezayı cezayla.
Şuraya karışıma bak. Bak bak yok yok yani. Bunda hayır yok. Sağ ol abi.
Allah Oğlum ya anca içtim karışım ya, midem vallahi kusarım ya.
Ha?
Yapmayın gözünü seveyim ya.
Bana ne, ben de kusacağım.
Bu insanlık dışı bir şey yani.
Abay.
Hani burada bak bak iç bakayım.
Seni bulacağım oğlum.
<laughs> İç bakalım güzelim. İç.
İç iç bir şey olmaz.
İç iç la iç. Bu hepsinin buluştuğu yer aynı.
Girişte aynı yerde buluşmasın ne bunlar.
Bir daha içecek, bir daha içecek. Yere tükürdün. Yere tükürdün.
Su geldi.
Git içeride iç, git git.
Ulan ciğerlerim çıktı dışarı ya manyak. Sekiz.
Sekiz.
Sekiz numaradaki cezayı söylüyor.
Çikolata.
Ne çikolata mı? Çikolata olmaz.
<laughs>
Başka bir şey koyalım oraya ya.
Baba baba ne yazdı? Al beni, aldım onu.
Alayım seni.
<laughs>
Gel. Sıra bende. Geç at bakalım. Evet.
Tamam.
Anne zaten şimdi.
Altı.
Altı.
Acı biber.
Efsane.
<laughs> Ay, gel bakalım gel. Gel. Kaç taneydi? Beş tane.
Ne beş tanesi?
Beş tane.
İki tane yedi.
Pazarlaşma.
Pazarlık gel.
Tamam, üç tane.
Pazarlık.
Dört.
Ha?
Beş.
İki, iki. Bir, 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 bir.
Dört, dört buçuk.
Bir, bir.
Dört, beş.
İki tane. İki.
Beş.
İki.
Beş.
İki.
Beş.
Ulan tamam ortası üç. Hadi hayırlı olsun, hadi bakalım.
Ne?
Allah. İki, iki. Muhammed çekecek inşallah güzel bir ceza.
Yumurta.
Ne?
Kafayı burada. Yeah! İşte beklediğim bu. Benim tavuklardan özel köy yumurtası. Gel bakalım kardeşim. Kurban olsun sahnene.
<laughs>
Evet arkadaşlar, yumurtanın asını Muhammed Bey'in tasına vuracağız.
Allah öyle. Tam sağa gelecek tam Mustafa. Onu kafana sabun gibi süreceğim.
Bu özel köy yumurtası. Ben tav yeni tavuklar yaptığında sıcacık.
Mustafa bak yavaş bak kendi.
Salla be. Korkma oğlum, dur dur dur. Çok iyiyim dışarı. Çok iyiyim, çok iyiyim. Dur, çok güzel oluyor, çok güzel.
Ya Mustafa ne yaptın beni? <laughs>
Tamam, beş.
İnşallah güzel bir şey çıkar.
Ayran.
Ayran!
Ne ayranı?
Ayranımı eştiler. Kapısında geçti. Ben spora açıyorum oraya gel. <laughs> Biber de getireyim hacı abi ya şimdi ağzım yanar. Bari ayran içeyim de.
Abi dedi ya.
Oh. Ha şimdi rahatladım.
Allah.
Dokuz. Cezayı bekliyoruz. İnşallah kötü bir şey çıkar.
Birinci karışım.
Birinci karışım.
Aa.
Çek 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 çek. İçeceksin kardeşim hadi. Fatih Ersin o hepsini içeceksin hepsini. Koklama, koklarsan fena.
<laughs>
Aa, dudağım dayandı. Bırak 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 bırak.
Evet. Sabahtan beri gidip gelirim, eşek suyu yattım oraya.
Al iki.
İki!
Ama tam.
Ben senin geri gel. <laughs> Şimdi sen naneyi yemedin mi dedi bana.
Bakalım. Neydi iki de iki?
Muhammed arkadaşlar vurduğum yumurtanın diğer cihazını.
Ha.
E bir daha da yeni yapmış sıcak.
Aynen.
Çok acı mı kanki?
Kafada sadece pıy.
<laughs> Çok da vurma, bayılırsın beni. Eyvah. Aa! Lan dur yapma. Manyak mısın ya?
Oh.
Ne yapaysın?
Dur ellerimi süreyim sana oğlum.
Çok güzel oldum, vitaminli bir saç. Bunu kuaförler parayla yaparmış. Biz yanılamaya.
Yenir omega beş.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Hepinizden Allah razı olsun diyorum.
Sanki diyorsun.
Videoyu izlemeyi, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yeni girdik, bizi birazcık heyecanlandırın yani beğenilerle beraber. Bu bölümümüzü bitirdik. Muhammed kardeşim. Ya ellerimi niye hep yaptın ama?
Zaten o elinden vurmadın mı?
Ya doğru, ondan bu.
Ha işte yani.
Teşekkür ediyorum. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ne yaparsın? Ne? Hadi suyu. Gördünüz mü işte? Tamamdır. Aa!
Ha? Ha?